Diyor ki Türkiye Gazetesi mesela memura yüzde elli bayramı. Bir büyütebilir miyiz bunu Şehnaz abla? Şu e, dünü ve bugünü bayram ilan etmiş Türkiye Gazetesi, okuyalım. yüzde altmış dört nokta yetmiş yedi ile son yirmi iki yılın en yüksek enflasyonu gerçekleşti. Bu oran memura yüzde kırk dokuz virgül yirmi beş zam olarak yansıdı ve TÜİK'e göre son altı aylık enflasyon da yüzde otuz yedi buçuk oldu. Rakamlar bu şekilde havada uçuşurken haberin başlığı memura yüzde elli bayramı. Çok şükür bu bayramda herkesin yüzü gülüyor mu diyor acaba Türkiye Gazetesi. Devam. Evrensel Gazetesi, hemen manşetine bakalım. Ücretli operasyon iki bin yirmi üç yılı için yüzde altmış dört virgül yetmiş yedi olarak açıklanan TÜİK'in resmi enflasyonu İTO, ENAG ve DİSK-AR'ın hesaplarına göre çok düşük kaldı. Bu hesap üzerinden verilecek enflasyon farkı ve sözleşme zamları işçi, memur ve emeklileri yoksullaştıracak. Hayret, Türkiye Gazetesi bayram derken işte Evrensel Gazetesi ve daha pek çok gazete yoksullaşacağız diyor. Bu arada yine Evrensel Gazetesi'nde yer alıyor. Devlet vergi rekortmenine karşı eksi de Selçuk Bayraktar iki bin yirmi ikide beş yüz altmış dört milyon lira vergi ödeyen kişiydi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın damadı olan Bayraktar'a iki bin on dokuzda Erdoğan imzasıyla altı yüz milyon liradan fazla devlet teşviği verilmişti. Bu tutarın iki bin yirmi ikideki parasal değeri ise bir nokta üç milyar liraydı. Alınan vergi verilen teşviğin yarısı etmedi diyor. Ama burada vergi rekortmeni kimdir diye soracak olursanız vergi rekortmeni bizden başkası, bu ülkenin çalışanlarından ve insanlarından başkası değildir. Onu bir söyleyelim. Şimdi gelelim memur ve emeklinin belirlenmiş olan maaş zammına.
Bugün siz ekmeği üç liraya alırsınız, on lira maaş alırsınız, yetiyordur. Ama on bir lira maaş alıp ekmeği beş liraya aldığınız zaman yetmez. Bu enflasyonun size, bana, öbürüne ayrı bir farklılığı mı var? Sağ olsunlar, muhtaç ettiler bizi her şeye.
Kendi kendime şöyle bir hesap yapıyorum.
Ne hesabı yapıyorsunuz kendi kendinize?
Ben çiftçiyim, köylüyüm, gübrem, mazlum, işte onun hesabını yapıyorum. Ne yapacağım?
Çok mu borcunuz?
Var biraz nasip.
Ödeyebilecek misiniz? Aralık ayı enflasyonunu yüzde iki virgül doksan üç açıkladı TÜİK. Yıllık yüzde altmış dört virgül yetmiş yedi. Maaş zamları netleşti. S S K ve Bağkur emeklileri yüzde otuz yedi virgül elli yedi, memur ve memur emeklileri yüzde kırk dokuz virgül yirmi beş zam alacak. Arada on iki puanlık fark oluştu.
Memur benden başka yerde mi doğdu? Aynısını yaşıyoruz. Ben memurdan daha çok vergi verdim. Şimdi ancak geçiniyoruz. İşte hanımın elinden tutup yürüyoruz. Başka bir şey yok. <laughs> Hanım.
Tutunacak tek dal.
<laughs> Devlet kalmadı ki.
En düşük S S K Bağkur emeklisinin maaşı yüzde otuz yedi nokta elli yedi zamlanarak on bin üç yüz on yedi liraya yükseldi. En düşük memur emeklisinin maaşı ise toplu sözleşmeden gelen yüzde on beşlik farkın da eklenmesiyle on dört bin yedi yüz otuz dokuz liraya çıktı. En düşük memur maaşı ise otuz bin dokuz yüz on lira oldu.
Çok kötü rakamlar. Yani en az elli bandına gelmesi lazım. Kimse bir şey ifade etmeyecek çünkü asgari ücret arttığı andan itibaren her şeye yüzde yüz elli zam yaptılar.
on liraya aldığımız şeyi yüz liraya alıyoruz. Niye yüzde elli yapılıyor? elli liradan aşağı meyve yok. Ben öğretmen emeklisiyim. Neredeyse asgari ücretle aynı ücreti alıyorum.
Et yiyor musunuz derseniz yiyemiyoruz. Üzerinize elbise alabiliyor musunuz derseniz alamıyoruz. Torunlarımızdan kaçıyoruz. Görmesinler, eğer bir şey veremezsek o çocukları üzmeyelim diye.
TÜİK enflasyonuyla zam oranları belli oldu ama en düşük S S K emekli maaşına yönelik bir düzenleme olacak mı ya da oranlar artırılacak mı? İktidar sessiz. Emekli maaşının asgari ücret seviyesine çıkarılması talebi var. Memur emeklileri de memurlara verilen sekiz bin liralık seyyanen zam mı istiyor?
kırk bin liradan aşağı olmamalıydı. Çünkü geçinemiyoruz yani. Ev kiram on altı milyar.
on üç bin lira maaş alıyorum. on dokuz bin lira oldu. Ev kirası zaten on dört on beş bin lira. Şimdi gider bir kilo şey alacağım, biber, yarım kilo da domates. on on beş gün ondan idare edeceğim.
En düşük öğretmen maaşı otuz dört bin sekiz yüz kırk dokuz liraya yükseldi. Hemşire maaşı otuz sekiz bin yüz yirmi dört liraya. Kamuda çalışan en düşük mühendis maaşı kırk dört bin elli altı lira, polis maaşı kırk dört bin iki yüz doksan iki lira oldu. Uzman doktor maaşı seksen iki bin yirmi altı liraya yükseldi. Milletvekili maaşı seksen beş bin liradan yüz yirmi yedi bin beş yüz liraya çıktı. Emekli milletvekili maaşı doksan yedi bin beş yüz lira oldu. Hem emekli hem milletvekili olanlarsa iki yüz yirmi beş bin lira alacaklar.